Peygamber aleyhissalatü vesselam kardeşler ahlakta olması gerektiği gibiydi. Burada ne demek istiyorum? Şunu anlatayım size. Yani ahlakta olması gerektiği gibiydi nedir? Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam ahlakının en önemli özelliği Allah tarafından verilmiş olmasıdır. Yani Resulullah aleyhissalatü vesselamın ahlakı bizzat alemlerin Rabbi olan Allah tarafından verilmiş. Çünkü ahlakın yaratıcısı Allah'tır. Hepimizin yaratıcısının Allah olduğu gibi. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle onu özel seçmiştir. Birincisi bilmemiz gereken nokta bu. O güzel özellikleri çaba göstererek aslında elde etmemiştir. O bizzat Allah tarafından yönlendirilmiştir. Ve bunu anladığımız zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakının ne kadar mükemmel ve kusursuz olduğunu anlıyoruz. Çünkü Allah Azze ve Celle hem nebisini en güzel ahlak üzere yaratmış, hem de bununla beraber onu yönlendirmiş. Yani doğru yapmış, onay vermiş. Hata yapmış, uyarmış. Sürekli direktif vermiş, vahyetmiş ona. İşte bu bize Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakının kusursuz ve mükemmel bir ahlak olduğunu gösteriyor. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam doğumundan vefatına kadar, bu söze dikkat edin, doğumundan vefatına kadar aynı güzel ahlakla, huyla yaşamıştır. İnsan küçükken yaramaz olur, yaşlanınca huysuz oluyor. Oysa Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'da öyle bir şey yoktu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam doğumundan vefatına kadar güzel huylara, güzel ahlaklara sahipti. Çünkü onun özelliği oydu. Onun yaratılışı zaten oydu. Ve o güzel ahlakı tamamlamaya gelmişti. Alemlerin Rabbi olan Allah Subhanahu ve Teala onu güzel edeplerle donatmıştı. Her haliyle bize örnek göstermişti diyebiliriz. Bu nedenle biz onu örnek alırsak, biz ona benzemeye çalışırsak, ne şartla olursa olsun, biz ona ne kadar çok benzer ve itaat eder, onu örnek alırsak o kadar fayda görürüz, o kadar Allah'a itaat etmiş oluruz. Çünkü ona itaat Allah'a itaattir. Bunu bilmemiz lazım. Ve hiçbir zaman aşırılığa kaçmamıştır. Hep orta yolu tercih etmiştir. Çünkü Ahlak kurallarını bizzat alemlerin Rabbi olan Allah Nebisine bildirmiştir. Çünkü onu bize usve-i hasene olarak örnek göstermiştir. O zaman ben ne demek istiyorum? Şu sözüme dikkat edin. Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakındaki en dikkat çekici yönlerden biri de insanda doğal olarak bulunan zıt duyguları dengede tutması. Bakın, zıt duyguları dengede tutması ve her duyguyu ideal seviyeye ulaştırmasıdır. Buraya dikkat edin. Ne demek istediğimi anlatayım. Her zaman aşırılıktan kaçmıştır ve hep orta yolu tercih etmiştir. Hayatı boyunca herkesin ulaşmak istediği olgunluğa, erdemliğe en güzel şekilde ulaşmış ve insanlara bunu göstermiştir. Ve insanlığa örnek olarak hayatını sunmuştur. Bakın, öyle bir zaman gelmiş ki savaşta çok cesur ve bir kahraman gibi davranmıştır. Düşmana karşı tek başına durmuştur. Öyle bir mücadele etmiştir. Ama bununla beraber yumuşaklılığını, merhametini bırakmamıştır. Bakın, iki zıt duygu. Bir zıt duyguda savaşmak, öldürmek varken bir zıt duyguda yumuşak huylu, merhametli olmak var. Bunu savaşta görebiliyorduk. Mesela Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam savaşta yeri geliyordu, insanlarla savaşıyordu. Yeri geliyordu, çocukların öldürüldüğünü gördüğü zaman üzülüyordu. Bu çocukları neden öldürdünüz? Bu kadınları neden öldürdünüz? Bu yaşlıları neden öldürdünüz? Bizim dinimizde bunlar yoktur diyerek ashabını yeri gelmiştir, uyarmıştır. Bakın dengeye bakar mısınız? Aynı anda vasat olmak, yani hem savaşarak hem merhametli olmak. İşte bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın zaten en büyük özelliklerinden bir tanesiydi kardeşler. Bununla beraber Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir yandan İslam'ın yayılması için mücadele ederken, insanların kurtulması için mücadele ederken bir yandan da fakir Müslümanları unutmamış veya kendi ailesinin ihtiyaçlarını ihmal etmemiş veya büyük işler yaparken küçük işleri de küçümsememiş. Öyle tam bir vasat. Düşünün, bugün insanlar dinin bir tarafına yapışıyor, gerisini bırakıyor. Adam hocalık yapıyor, ben çalışmam diyor misalen. Veya ailesini ihmal ediyor. Olmaz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu kadar işin içinde fakir Müslümanları unutmuyordu. Dikkat edin. Ailesinin işlerini ihmal etmiyordu. Ailesini ihmal etmiyordu. Bununla beraber küçük işleri önemsiyordu.
Küçümsemiyordu. Ya ben devlet başkanıyım, ben bir peygamberim. Ben nasıl yamaları dikerim demiyordu. Boş vakitlerinde alıyordu, sökük kıyafetlerini, ayakkabısını dikiyordu. Bu işleri küçümsemiyordu. İşte böyle bir ahlak kardeşler. Bakın, hem ailesine bakıyor, hem Müslüman olan fakirlerle ilgileniyor, hem savaşıyor, hem de Allah Azze ve Celle'ye karşı olan ibadetlerini sürekli yerine getiriyordu. Geceleri sabahlara kadar namaz kılıyordu. Her vakit bizzat gidiyordu, ashabına namaz kıldırıyordu. Ve bununla beraber kadılık yapıyor, hakimlik yapıyordu. İnsanlar gelip ona dertlerini soruyor, o da dertlere cevap veriyordu. Onlara bu konuda cevap veriyordu. Yani bir denge vardı. Hem ibadet hem dünya. Hem cesurluk, cesaret, hem merhamet. Hem de bununla beraber arkadaşlarını koruyordu ve onlara böyle güzel şeyler tavsiye ediyordu. Mesela gidin annenize ve babanıza şefkatli olun diyordu. Mesela Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle bir vasattı ki daha önce anlattığım üzere kendisiyle alakalı intikam peşine hiçbir zaman düşmüyordu. Vahşi radıyallahu anh'ın kıssasını biliyorsunuz. Amcasını, en sevdiği amcasını öldürmesine rağmen onu bağışlıyordu. Bir şey demiyordu. Bakın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kendisini öldürmek isteyen insanları dahi yeri geliyordu affediyordu. İleride anlatacağız. Allah Resulü'nü öldürecek, elinde kılıç. Şimdi seni benim elimden kim alacak? Kim kurtaracak ey Muhammed? Diyen bedeviye tabii ki Allah deyip kılıç yere düşüyor, ashab geliyor ve onu bırakıyor. Böyle onlarca kıssa var. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı insanların hidayetine vesile oluyordu. Öyle bir ahlak ve öyle mükemmel bir ahlak. Münafıkların münafık olduğunu biliyordu. Onları tehdit direkt etmiyordu. Onları Allah'la korkutuyordu. Mesela onlara sürekli Allah korkusunu hatırlatıp belki dönerler diye hep bekliyordu. Öyle bir denge vardı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'da. Düşünün, İslam toprakları genişliyor. Mescid-i Nebevi'ye sürekli ganimetler geliyor, zekatlar geliyor. Artık Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam zahiren bir devlet başkanı ve zengin bir adamdı. Ama buna rağmen hasırda yatmayı terk etmiyordu. Veya günlük öğününü bir hurma, bir ekmek, bunun dışında başka bir şey tercih etmiyordu. Ömer radıyallahu anh gelip onun bu durumunu görünce, ey Allah'ın Resulü, Kisra'nın, Kayser'in kralları güzel yataklarda yatıyor.
İstemez misin sana da güzel bir yatak sergileyelim? O da hayır, ahiret bizim olsun, dünya onların olsun ey Ömer diyordu. İşte Peygamber aleyhissalatü vesselam bir güneş gibiydi kardeşler. Güneşin tek bir işi vardı ama sadece işin bu tarafını düşünün. O bir güneş gibiydi. İnanan inanmayan, genç yaşlı, çocuk kadın herkesin üzerine doğuyordu. Yani onların üzerine etkili oluyordu. Öyle bir insandı o. Öyle bir mükemmel bir insandı. Güneşin sadece gücü aydınlatmak. Oysa Allah Resulü aleyhissalatü vesselam nice ölü kalpleri götürdüğü vahiy ile, gösterdiği güzel ahlakla yapıyordu. Biz bunları övüyoruz kardeşler. Övgü öncelikle Allah'a aittir. Biz Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı övdüğümüz zaman aslında Allah'ı övüyoruz. Çünkü bu yaratılışı ona veren O'dur. Dolaylı yoldan biz Allah Azze ve Celle'yi, Subhanahu ve Teala'yı övüyoruz. Hamd, övgü hepsi O'nadır. Bunu bilmemiz lazım.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.